Futbol severlerin hasretle beklediği otuz bir gün sürecek ve elli bir maça sahne olacak turnuvada yirmi dört milli takım mücadele edecek. Tarihinde ilk kez ikiden fazla ülkenin ev sahipliği yapacağı organizasyon on bir farklı ülkede düzenlenecek. İtalya'nın başkenti Roma, İngiltere'nin başkenti Londra, Hollanda'nın başkenti Amsterdam, Danimarka'nın başkenti Kopenhag, Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Romanya'nın başkenti Bükreş, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'nin yanı sıra Rusya'nın Sankt Petersburg, Almanya'nın Münih, İspanya'nın Sevilla ve İskoçya'nın Glasgow şehri de karşılaşmalara ev sahipliği yapacak. Euro iki bin yirminin açılış maçında Türkiye ile İtalya karşılaşacak. Roma Olimpiyat Stadı'ndaki müsabaka saat yirmi ikide başlıyor. Şampiyonanın yarı finalleri ve finali ise Londra'daki Wembley Stadı'nda oynanacak. Tam kapasiteyle hizmet vermeye hazırlanan Budapeşte'deki Puskás Arena dışındaki stadlara ülkelerdeki Covid on dokuz tedbirleri doğrultusunda sınırlı sayıda seyirci alınacak. Diğer stadların tribünleri ülkelere göre yüzde yirmi ila elli oranında dolacak. Takımlar dörderli altı gruba ayrılacak. Gruplarını ilk iki sırada bitirenler ve en iyi üçüncü kontenjanından dört ekip son on altı turuna yükselecek. Eleme turları tek karşılaşma üzerinden oynanacak. Ev sahibi kentlerin gruplara göre dağılımı şu şekilde olacak. A grubu Roma Olimpiyat Stadı, Bakü Olimpiyat Stadı. B grubu Saint Petersburg Stadı, Kopenhag Parken Stadı. C grubu Amsterdam Johan Cruyff Arena, Bükreş Romanya Ulusal Stadı. D grubu Londra Wembley Stadı, Glasgow Hampden Park Stadı. E grubu Sevilla La Cartuja Stadı, Saint Petersburg Stadı. F grubu Münih Allianz Arena, Budapeşte Puskás Arena. Euro iki bin yirmi için görevlendirilen on sekiz hakem arasında iki bin on iki ve iki bin on altıdaki şampiyonalarda da maç yöneten Cüneyt Çakır da yer aldı. UEFA ile Güney Amerika Futbol Konfederasyonu arasındaki işbirliği anlaşmasındaki değişim programının parçası olarak ilk kez bir Güney Amerikalı hakem Arjantinli Fernando Rapallini Avrupa Futbol Şampiyonası'nda görev yapacak. Fransız Stéphane Frappart ise Avrupa Erkekler Futbol Şampiyonası'nda görev alacak ilk kadın hakem olacak. Frappart, dördüncü hakem veya yedek yardımcı hakem olarak maçlara atanacak. Kadrolar yirmi altı kişiye çıkarıldı. Salgın ve karantina süreleri nedeniyle takımların olumsuz etkilenmemesi ve şampiyonanın sürekliliğinin sağlanabilmesi adına kadrodaki oyuncu sayısı yirmi altıya yükseltildi. Takımlar kadrolarında yirmi altı oyuncu bulunduruyor olsa da maç listesine yirmi üç oyuncu yazabilecek. Ayrıca turnuva sırasında kalecilerin fiziksel açıdan hazır olmaması durumunda listeye yeni kaleci eklenebilecek. yirmi altı kişilik kadrodan çıkartılan oyuncular tekrar listeye dahil edilemeyecek. Fransa Futbol Federasyonu Genel Sekreteri ve ilk UEFA Genel Sekreteri Henri Delaunay tarafından ortaya atılan Ancak onun ölümünden sonra hayata geçirilen Avrupa Futbol Şampiyonası ilk olarak Avrupa Uluslar Kupası adıyla bin dokuz yüz altmış yılında Fransa'nın ev sahipliğinde düzenlendi. İlk turnuvanın finalinde o günkü ismiyle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği ile Yugoslavya karşılaştı. Sovyetler Birliği iki birlik sonuçla şampiyonluğa ulaştı. dört yılda bir düzenlenen şampiyonanın tarihinde üçü Batı Almanya adıyla altı kez finale yükselen Almanya bunların üçünde kupayı kazandı. İlk kez bin dokuz yüz altmış dört yılında ev sahipliği yaptığı şampiyonada kupayı kaldıran İspanya uzun süre şampiyonluk göremedi. Ta ki iki bin sekiz ve iki bin on ikide üst üste zafere ulaşan İspanya şampiyonluk sayısını üçe çıkardı ve rekorun sahibi Almanya'yı da yakaladı. İspanya bin dokuz yüz seksen dörtte Fransa'da düzenlenen şampiyonada ev sahibi takıma kaybederek bir kez de ikinci oldu. Şampiyonluk sayısı bakımından Almanya ve İspanya'yı iki kupası bulunan Fransa takip etti. Sovyetler Birliği, İtalya, Çekoslovakya, Hollanda, Danimarka, Yunanistan ve Portekiz ise birer kez kupayı müzesine götürdü. Gelin önceki turnuvalardan öne çıkanlara da bir bakalım. bin dokuz yüz altmış çeyrek finalde Sovyetler Birliği ile eşleşen İspanya siyasi nedenlerle turnuvadan çekildiği için Sovyetler Birliği doğrudan yarı finale çıktı. bin dokuz yüz altmış sekizde final maçında İtalya ile Yugoslavya bir bir berabere kaldı. Uzatmalar sonunda da sonuç değişmeyince iki gün sonra bir tekrar maçı oynandı. İkinci kez oynanan final maçını iki sıfır kazanan İtalya şampiyon oldu. bin dokuz yüz doksan ikide Sovyetler Birliği ülke dağılmadan kısa süre önce turnuvaya katılmaya hak kazandı. Takım turnuvaya Bağımsız Devletler Topluluğu adı altında katıldı. Rusya, Ukrayna, Belarus, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Ermenistan, Moldova ve Tacikistan ülkelerini temsil etti. Bağımsız Devletler Topluluğu içinde yer almayan beş cumhuriyet ise futbolcularını göndermedi. Bu ülkeler Azerbaycan, Estonya, Gürcistan, Litvanya ve Letonya'ydı. bin dokuz yüz doksan ikide Yugoslavya turnuvaya katılmaya hak kazandı ancak ülkenin dağılması nedeniyle takım turnuvadan diskalifiye edildi. Onun yerine çağrılan grup ikincisi Danimarka sürpriz bir biçimde şampiyon oldu. bin dokuz yüz doksan ikide turnuva ülkenin bayrağı ile UEFA yazısının son kez logo olarak kullanıldığı ve kısaca Euro adı verilmeden Avrupa Futbol Şampiyonası adıyla oynanan son turnuva oldu. Ayrıca futbolcu isimlerinin formanın arkasına yazıldığı ilk büyük futbol yarışması olarak da tarihe geçti. bin dokuz yüz doksan altıda Almanya finalde karşılaştığı Çek Cumhuriyeti'ni Oliver Bierhoff'un attığı altın golle iki bir yenerek üçüncü şampiyonluğuna ulaştı. Euro doksan altı altın gol kuralının uygulandığı milli takım düzeyindeki ilk büyük turnuva oldu. iki bin yılında turnuva ilk kez iki ülkenin Hollanda ve Belçika'nın ortak organizasyonu altında gerçekleştirildi. iki bin dörtte organizasyon tarihinde ilk kez açılış ve final maçları aynı takımlar arasında oynandı. Şampiyonada neredeyse hiç şans verilmeyen Yunanistan, favorilerin de formsuzluğundan yararlanarak oynadığı savunma futboluyla şampiyon oldu. iki bin sekizde Türkiye Milli Futbol Takımı Avusturya ile İsveç'in ev sahipliği yaptığı turnuvaya geri dönüşleriyle damga vurdu.
Ay Yıldızlılar tarihinde ilk kez yarı finale yükseldi. iki bin on ikide İspanya, iki bin sekiz Avrupa Futbol Şampiyonası ve iki bin on FIFA Dünya Kupası'nın ardından bu şampiyonayı da kazanarak üst üste üç büyük turnuvayı kazanan tek takım unvanını elde etti. iki bin on altıda Portekiz finalde ev sahibi Fransa'yı yenerek tarihinin ilk şampiyonluğuna ulaştı. Evet, şimdi de şampiyonadaki final maçlarına bakalım. Final maçlarında ne olmuş? bin dokuz yüz altmış Sovyetler Birliği iki, Yugoslavya bir uzatmalarda. bin dokuz yüz altmış dört İspanya iki, Sovyetler Birliği bir. bin dokuz yüz altmış sekiz İtalya iki, Yugoslavya sıfır. bin dokuz yüz yetmiş iki Batı Almanya üç, Sovyetler Birliği sıfır. bin dokuz yüz yetmiş altı Çekoslovakya iki, Batı Almanya iki, penaltılarda beş üç Çekoslovakya. bin dokuz yüz seksen Batı Almanya iki, Belçika bir. bin dokuz yüz seksen dört Fransa iki, İspanya sıfır. bin dokuz yüz seksen sekiz Hollanda iki, Sovyetler Birliği sıfır. bin dokuz yüz doksan iki Danimarka iki, Almanya sıfır. bin dokuz yüz doksan altı Almanya iki, Çek Cumhuriyeti bir, altın gol ile. iki bin Fransa iki, İtalya bir, altın gol. iki bin dört Yunanistan bir, Portekiz sıfır. iki bin sekiz İspanya bir, Almanya sıfır. iki bin on iki İspanya dört, İtalya sıfır. iki bin on altı Portekiz bir, Fransa sıfır uzatmalarda. Turnuvaya ev sahipliği yapacak on bir ülke arasında yer alan bin dokuz yüz altmış sekiz şampiyonu İtalya, gruptaki en tecrübeli takım olarak dikkati çekiyor. Teknik direktör Şenol Güneş yönetimindeki A Milli Futbol takımı ise iki bin ve iki bin sekizdeki şampiyonalarda elde ettiği başarılara yenisini eklemek istiyor. Türkiye elemelerde H grubunu yedi galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyetle Fransa'nın ardından ikinci bitirerek şampiyonaya vize aldı. Turnuvaya ilk kez bin dokuz yüz doksan altıda katılan ve grup aşamasında mücadele eden Milliler iki binde çeyrek final, iki bin sekizde ise yarı finale kadar yükseldi. Ay Yıldızlılar iki bin on altıdaki son şampiyonada gruptan çıkamadı. Türkiye'nin Euro iki bin yirmi kadrosu şöyle. Kaleciler Altay Bayındır Fenerbahçe, Mert Günok Medipol Başakşehir, Uğurcan Çakır Trabzonspor. Defans Zeki Çelik Lille, Çağlar Söyüncü Leicester City, Kaan Ayhan Sassuolo, Merih Demiral Juventus, Mert Müldür Sassuolo, Ozan Kabak Schalke sıfır dört, Rıdvan Yılmaz Beşiktaş, Umut Meraş Le Havre. Orta saha Yusuf Yazıcı Lille, Dorukhan Toköz Beşiktaş, İrfan Can Kahveci Fenerbahçe, Okay Yokuşlu Celta Vigo, Orkun Kökçü Feyenoord, Ozan Tufan Fenerbahçe, Taylan Antalyalı Galatasaray, Hakan Çalhanoğlu Milan. Forvet Burak Yılmaz Lille, Cengiz Ünder Roma, Enes Ünal Getafe, Abdülkadir Ömür Trabzonspor, Kerem Aktürkoğlu Galatasaray, Halil İbrahim Dervişoğlu Brentford, Kenan Karaman Fortuna Düsseldorf. Elemelerde yer aldığı J grubunda on maçını da kazanan ve attığı otuz yedi golle dikkati çeken İtalya, yenilgisiz lider şekilde turnuvaya katılma hakkı kazandı. Teknik direktör Mancini'nin çalıştırdığı Gök Mavililerin öne çıkan futbolcuları Lazio'da bu sezon yirmi beş gol atan Immobile ile Napoli'nin on dokuz gollü ismi Insigne.
Tarihinde onuncu kez finallere katılacak bin dokuz yüz altmış sekiz şampiyonu İtalya, iki bin on altıdaki turnuvaya Almanya'ya penaltılarda yenilerek çeyrek finalde veda etmişti. Bir dönem Samsunspor'da görev alan Vladimir Petkovic'in yönetimindeki İsviçre, elemelerde D grubunu beş galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyetle lider bitirerek finallere geldi. Avrupa Şampiyonası'nda beşinci kez mücadele edecek Kırmızı Beyazlı ekibin kadrosunda Arsenal'da forma giyen Granit Xhaka ile Liverpool'lu Shaqiri göze çarpıyor. Türkiye gibi ilk kez bin dokuz yüz doksan altıda finallere katılmaya hak kazanan İsviçre, en iyi derecesini elde ettiği iki bin on altıdaki organizasyonda son on altı turunda Polonya'ya elenmişti. Teknik direktör Robert Page'in başında olacağı Galler, elemelerde E grubunu dört galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyetle ikinci sırada tamamlayarak Euro iki bin yirmi biletini aldı. Ejderhaların öne çıkan oyuncuları arasında geçen sezon Tottenham'da kiralık oynayan Real Madrid'li Gareth Bale ile Chelsea'li Ampadu bulunuyor. Tarihinde ilk kez iki bin on altıda Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden Galler, yarı finale kadar yükselmeyi başarmış ancak turnuvada daha sonra şampiyonluğa ulaşacak olan Portekiz'e yenilmişti. Milli takımımızın da bulunduğu A grubunun maç takvimi şu şekilde: on bir Haziran Cuma Türkiye, İtalya, Roma Olimpiyat Stadı, on iki Haziran Cumartesi Galler, İsviçre, Bakü Olimpiyat Stadı, on altı Haziran Çarşamba Türkiye, Galler, Bakü Olimpiyat Stadı, on altı Haziran Çarşamba İtalya, İsviçre, Roma Olimpiyat Stadı, yirmi Haziran Pazar İtalya, Galler, Roma Olimpiyat Stadı, yirmi Haziran Pazar İsviçre, Türkiye, Bakü Olimpiyat Stadı. Milli takımımızın oyuncularını tanıyalım. Altay Bayındır, Fenerbahçe, on dört Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu, bir kez milli. Fehmi Mert Günok, Medipol Başakşehir, bir Mart bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu, yirmi iki kez milli. Uğurcan Çakır, Trabzonspor, beş Nisan bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, yedi kez milli. Mehmet Zeki Çelik, Lille, on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu, on dokuz kez milli, iki golü var. Çağlar Söyüncü, Leicester City, yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, otuz dört kere milli, iki golü var. Kaan Ayhan, Sassuolo, on Kasım bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, otuz altı kez milli, dört golü var. Merih Demiral, Juventus, beş Mart bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu, yirmi kez milli. Mert Müldür, Sassuolo, üç Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu, yedi kez milli. Ozan Muhammed Kabak, Schalke sıfır dört, yirmi beş Mart iki bin doğumlu, on bir kez milli. Rıdvan Yılmaz, Beşiktaş, yirmi bir Mayıs iki bin bir doğumlu, iki kez milli. Cengiz Umut Meraş, Le Havre, yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, on iki kez milli. Yusuf Yazıcı, Lille, yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu, otuz kez milli, bir golü var. Dorukhan Toköz, Beşiktaş, yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, dokuz kez milli, bir golü var. İrfan Can Kahveci, Fenerbahçe, on beş Temmuz bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, on sekiz kez milli. Okay Yokuşlu, Celta Vigo, dokuz Mart bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, otuz üç kez milli, bir golü var. Orkun Kökçü, Feyenoord, yirmi dokuz Aralık iki bin doğumlu, beş kez milli.
Ozan Tufan Fenerbahçe, yirmi üç Mart bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, elli dokuz kez milli, dokuz golü var. Taylan Antalyalı Galatasaray, sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, beş kez milli. Hakan Çalhanoğlu Milan, sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, elli beş kez milli, on üç golü var. Burak Yılmaz Lille, on beş Temmuz bin dokuz yüz seksen beş doğumlu, altmış altı kez milli, yirmi sekiz golü var. Cengiz Ünder Roma, on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu, yirmi sekiz kez milli, sekiz golü var. Enes Ünal Getafe, on Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu, yirmi iki kez milli, iki golü var. Abdülkadir Ömür Trabzonspor, yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu, dokuz kez milli. Muhammed Kerem Aktürkoğlu Galatasaray, yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu, bir kez milli. Halil İbrahim Dervişoğlu Brentford, sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu, iki kez milli, bir golü var. Kenan Karaman Fortuna Düsseldorf, beş Mart bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, yirmi bir kez milli, beş golü var.